On binlerce öğrenci liselere geçiş sistemi sınavında ter döktü. Milli Eğitim Bakanlığı'nın liselere geçiş sistemi kapsamındaki merkezi sınavı yapıldı. Yurt genelinde on binlerce ortaokul öğrencisi gidecekleri liseleri belirlemek üzere sınava girdi. Erzurum'da da öğrenciler sabahın erken saatinde sınava girecekleri okullara geldi.
Biraz heyecanlıyım. LGS sınavına kaç aydır hazırlanıyorum. İnşallah güzel bir yer tutturursam hayalim tarihçi olmak. İnşallah da güzel yaparız.
Duygular heyecanlıyız biraz sadece.
Öğrenciler saat 09.00 itibariyle salonlara alındı. Sınav iki oturum halinde uygulandı. 9.30'da başlayan sözel oturumda öğrencilere Türkçe, Türkiye Cumhuriyeti İnkılap Tarihi ve Atatürkçülük, din kültürü ve ahlak bilgisiyle yabancı dil derslerinden oluşan toplam 50 soru soruldu. Soruların yanıtlanması için de 75 dakika süre tanındı. Saat 11.30'da ise ikinci oturum sınavına giren öğrenciler matematik ve fen bilimlerinden oluşan toplam 40 soruyu 80 dakikada yanıtladı. Çocukları sınıflarda gelecekleri için ter dökerken onları okul bahçelerinde velileri bekledi. Velilerin heyecanlı halleri de gözlerden kaçmadı.